Bugün aküler, merhaba arkadaşlar. Bugün akülerdeki döngü sayısını anlatacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi lityum akülerde özellikle döngü veya cycle da söylenir. Bu nedir? Şimdi reklamlarda görüyorsunuz beş bin döngü, iki bin beş yüz döngü, sekiz bin döngü gibi, on bin döngü gibi reklamlar yapıyorlar. Şimdi öncelikle döngünün ne olduğunu size anlatayım. Döngü, akümüzün bir kere doldurduk tamamen. Boşalttık, doldurup bir, bir döngü. Böylelikle işte yüz döngü, yani yüz kere doldur boşalt yaptık. İşte yüz yirmi döngü, yüz yirmi kere doldur boşalt yaptık. Şimdi burada, burada bir yüz amperlik bir e, lityum akünün burada bir grafiği var. Mesela bu grafiği de okuyarak bu akümüzün ömrünü yaklaşık olarak hesaplayabiliriz. Şimdi e, öncelikle size şunu göstereyim grafikte. Daha önceki videodan da bahsetmiştik. C değeri. Burada C değeri çok önemli. Bak şurada bir C yazmış. Bu bir yüz amperlik bir akünün grafiği. bir C ne demekti? yüz amper saat demekti. yüz amper demekti. Şimdi burada gördüğünüz gibi yüzde seksen, genelde işte yüzde seksene geldiğinde işte iki bin döngü, üç bin döngü, dört bin döngü denir. Şimdi bu akümüz, yani bir C'de adam yazmış bir C yüz amper çektirilerek doldurduk. yüz amper çektiriyoruz. Boşaltıyoruz. Boşalttık. Tekrar doldurduk. Bu şekilde iki bin döngüde yüzde seksen kapasiteye düşüyor diyor. Yani yüzde seksen kapasiteye ne oluyor? seksen ampere düşüyor. Artık akümüz seksen amper oluyor. Yani iki bin kere yüz amperde bunu sürekli yüz amper çektirebiliyoruz. Doldurduk, yüz amper çektirdik. Doldurduk, yüz amper çektirdik. iki bin kere böyle gidebiliyor. Bu şekilde iki bine yapıyor. He. Olur da biz bunu bir C değil sıfır beş C, yani elli amper yaparsak ne olur? Döngü sayısı artar. İşte satıcılar da bunu kullanıyor. Ne oluyor? iki bin dört bin oluyor. Ama elli C, yani işte sıfır beş C, yani elli amper. Daha az akım çekiyor. E tabi daha az akım çekerse döngü sayısı artar. Böyle böyle döngü sayısı artıyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada önemli husus bu. Şimdi genelde piyasadaki piller prizmatik olabilir, silindirik olabilir. iki bin iki bin beş yüz döngüdür. Tabii ki dört bin beş bin döngülük piller var ama bu piller askeri tip pillerdir. Yani genelde askeri sistemlerde kullanılır. Bunların maliyeti yüksek olduğu için böyle endüstride ve parakende sistemlerinde pek kullanılmaz.
O yüzden buna çok dikkat edin. Adam yazmış on bin döngü. Yani on bin döngü ama neye on bin döngü? İşte on amper çektirirsen on bin döngü. Aslında doğru ama burada bir aldatmacı oluyor maalesef. O yüzden buna dikkat edin. Genelde dediğim gibi piyasada iki bin iki bin beş yüz döngüdür. Buna çok dikkat edin. Kanalımıza abone olmayı tekrardan unutmayalım. Hepinize iyi günler dileriz.